Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına bir Renault Captur'la beraber çıkıyorum. Uzun zamandır çekmeyi planladığım bir otomobildi ama bugüne nasip oldu. Biraz geç oldu ama bir de benden dinlemenizi istiyorum. Uzun zamandır da videosu aslında YouTube'da yok. Bu çünkü iki bin on dokuzda çıkan kasa, ilk iki bin on üç Captur'lar, sonra iki bin on dokuzda bu kasayla beraber geldi. Halen daha güncel Renault Captur'un kasası bu arkadaşlar ve şu anda ülkemizin, e, değişen vergi, Ö T V muaf, yani indirimli, engelli indirimli alacak vatandaşların limiti bir milyon beş yüz doksan bin lira olduğu için bu otomobil o limite giren, hani sınırlarda olan otomobillerden birisi. O yüzden şu anda talep ciddi şekilde fazla Captur'a. Bu anlamda birçok kişiye yardımcı olacak bir video olduğunu düşünüyorum açıkçası. Arkamda olan otomobil jantlardan da anlayacağınız üzere Icon paket. Yani alabileceğiniz en dolu versiyonun bir altı. Tabii ki bir üst donanımı olan R S Line'ı da oldukça fazla güzel. Zaten Touch Plus, Icon ve R S Line'ın detaylarını da sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin artık Captur Icon'u daha yakın detaylı bir şekilde inceleyelim. Karşınızda Renault Captur arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Eylül çıkışlı bir otomobille beraberiz arkadaşlar. Yani alabileceğiniz sizin de şu anda güncel Captur'un kasası bu. Şimdi bu otomobil Touch Plus, Icon ve R S Line olmak üzere üç donanım versiyonuyla geliyor. Tabii ki önceki yıllara baktığınızda ilk iki bin yirmilerde Joy, Touch, Touch Plus, Icon ve R S Line olarak geliyordu. Ancak şu anda en baz versiyonu Touch Plus. Tabii ki baz demeye gerçekten bin şahit ister. Çünkü Touch Plus'ta da oldukça fazla güzel özellikler bulunuyor. Ama tabii Icon aldığınızda artık birkaç eksiğiniz kalıyor. Onu da R S Line ile beraber tamamlayabiliyorsunuz. Şimdi bir nokta üç litrelik yüz kırk beygir güç üreten, iki yüz altmış Newton metre tork üreten ve yedi ileri çift kavramalı E D C şanzımanıyla beraber gelen bir motor şanzıman kombinasyonuyla beraberiz. Şimdi bu otomobili R S Line alırsanız yüz elli beş beygir olarak alıyorsunuz. Önceki yıllarda Icon alsaydınız onu da yüz elli beş beygir alıyordunuz ama bu otomobil yüz kırk beygir ve mild hibrit. Yani kırk sekiz voltluk bir akü sağ ön koltuğunuzun altında bulunuyor arkadaşlar. İlk kalkışta ve gazdan ayağınızı çektiğinizde elektrikli moda geçiyor. Aslında çok elektrikli sayılmaz, sadece otomobili stop etmiş gibi yapıyor. Bu şehir içerisinde sıfır beş ile bir litre arasında bir yakıt tüketimi sağlayabileceğiniz bir detay tabii ki. Hani Avrupa emisyon değerlerini azaltmak anlamında yapılmış zorunlu bir uygulama bu mild hibritler. Aslına baktığınızda tam anlamıyla bir hibrit sayılmaz çünkü elektrikle bu otomobil ilerlemiyor. Şimdi video başlamadan önce öncelikle bu otomobili bana temin eden Sinan abime buradan teşekkürlerimi sunuyorum. S M D motorlu araçlar zaten plakalıkta da birazdan net görüyor olacaksınız. Eğer Renault grubu otomobiliniz varsa mekanik anlamında bütün işlemlerinizi burada giderebiliyorsunuz arkadaşlar. Görsellerini de buraya koyarım, koyarım. İletişim numarası da koyarım. Eğer bakıma gitmek istiyorsanız ya da mekanik herhangi bir arızanız varsa S M D motorlu araçları tavsiye ederim. Tabii ki bunun yanında O, orada aynı S M D motorlu araçlarda farklı bir ustamız, yani Doğukan ustamız vasıtasıyla V A K grubu otomobillerinde bakım ve mekanik işlemleri orada yapılabiliyor. Evet, şimdi Captur'un detaylarına girelim. Böyle bir ikon alırsanız ön tarafta komple led farlarınız geliyor. Aşağı tarafta sis grubu, sisimiz yok ama etrafında güzel krom detaylar var. Ön park sensörümüz var arkadaşlar ve şu krom ızgaralar oldukça fazla güzel gösteriyor otomobili. İkon aldığınız için on sekiz jantlarla beraber geliyor. Eğer Touch Plus alırsanız orada on yedi inçlik bir jantlar geliyor. Çubuklu, daha düz giden. Burada on sekiz jantlarınız var. R S Line alırsanız orada da yine on sekiz jantlarınızla beraber geliyor. R S Line'de ön tarafta farklılık tampon grubunda. Yani o Clio'larda ve Captur'lardaki R S Line'ı uzaktan net anlayabiliyorsunuz. Çünkü tampondaki o titanyum gri detaylar oldukça fazla güzel duruyor. Aşağı tarafta güzel bir krom çıtamız. Clio'larda da bunu görüyoruz. Yine camın etrafında da krom detaylar var. Ve bu otomobilde arka camlar fabrikasyon karartılmış olarak geliyor. Bu Touch Plus'ta da geliyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Ayna kapama özelliğimiz de bu otomobilimizde bulunuyor. Şimdi anahtarını göstermeden edemeyeceğim. Tabii ki bir kılıf takılmış daha sonradan ama yani şu kılıfa bile değer. Gerçekten çok güzel bir anahtarı var. Tabii ki anahtarın kendisi arkadaşlar beyaz. Onu çıkarmak istemedim. Klasik Renault anahtarı zaten hepiniz yakinen tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi en büyük eksiği, bunu söylemeden geçmeyeceğim. Abi birçok anlamda çok keyifli bir otomobil. Tasarımını çok beğeniyorum. Otomobilin topluluğunu, derliliğini çok seviyorum. Sürüş hissiyatı çok güzel ama abi burada bir disk fren gelmesi gerekiyordu kesinlikle. Arkada maalesef kampana sunulmuş. Şimdi arka tasarım beni oldukça fazla heyecanlandırıyor. Arka tasarımını daha çok beğeniyorum Captur'un. Çünkü önden biraz küçük gibi duruyor açıkçası ama arkadan şu stop lambalarını yaktığınızda şu detaylara bakar mısınız? Yani gerçekten hoş durduğunu söyleyebilirim. Arkada R S Line alırsanız iki tane egzoz çıkışımız geliyor. Burada sadece aşağı tarafta güzel bir difüzör çıkıntısı yapılmış ama egzozu burada göremiyorsunuz tabii ki. Geri görüş kameramız var, arka park sensörümüz var ve dört yüz yirmi iki litrelik bir bagajımız var. İlk baktığınızda ya küçük diyebilirsiniz. Şimdi alt tarafı kaldırmayacağım ama çift bölme olarak geliyor. Bu Touch Plus'ta yok arkadaşlar. Icon ve R S Line'da var. Burayı kaldırdığınızda aşağıda da güzel derin bir gözünüz var. Hatta size şöyle göstermiş de olayım. Aşağı tarafa da birçok şeyinizi gizleyebilirsiniz. Ve bu otomobilin arka koltukları da ileri ve arkaya doğru kayabiliyor. O detay da önemli. Ama şu haliyle çok derli toplu. Bunu yapmalarının sebebi de şu eşiği sıfıra indirebilmek olduğunu düşünüyorum açıkçası. İki tane de tutamağımız var. Kolaylıkla kapatabiliyorsunuz. Rahat bir bagaj kapağı var açıkçası. Yukarı taraflarda şunların da satin gri olması çok güzel bir detay katmış açıkçası. Şimdi kapılar, bakın şuralar yine sert plastik. Sadece şurada bir ufak deri malzemelerinizle beraber geliyor. Dört camda tam otomatik inip kaldırabiliyorsunuz. Bu ikonun koltuklarını çok beğeniyorum. Touch Plus'ta bu koltuklar gelmiyor arkadaşlar. Bunun kumaş kalite algısı çok güzel. Yarı deri olarak geliyor zaten. Ve dediğim gibi bu koltuklar ileri geri kayabiliyor. Arkada iki tane havalandırma menfezimiz, iki tane U S B çıkışımız ve bir tane de on iki voltluk çıkışımız bulunuyor. İkonda bir kol dayanağı da olsaydı çok daha güzel olurdu açıkçası. Şöyle koltuklarına da arka tarafına da bakmanızı istiyorum.
B segment standartlarında B S U V'yi kullanıyoruz şu anda. iki bin sekizdir, Mokka'dır, Juke'dur. Hemen hemen aynı ölçüleri sizlere sunabiliyorlar. Şimdi eski nesillerde burada da yumuşak plastik geliyordu. Buralar artık yumuşak değil ama şuralarda deri güzel dikişlerle beraber gelen bir yer var. Burası açıkçası çok hoşuma gitti. Ben Renault grubunun şuradaki yumuşak plastiğin kalite algısını çok beğeniyorum açıkçası. Ve içerisinde şöyle detaylı bir şekilde bakın. İkon aldığınız için iShifter'la beraber geliyor. Yani yüzen kokpit olayı var burada. Bakın aşağı tarafı boş arkadaşlar. Ve şöyle joystick bir vitesle alabiliyorsunuz. Touch Plus alırsanız burası bu şekilde gelmiyor. İleri geri gidebilen bir kol dayanağı ve koltukları da şöyle detaylı bir şekilde göstereyim. Ya şu kumaşın detayı açıkçası çok hoşuma gitti. Evet, iç detaylarını sürüş kısmına geçtiğimizde detaylı bir şekilde sizlere anlatayım. Captur'un e, dış detayları böyleydi arkadaşlar. Motor verilerini, teknik verilerini de yine sürüşe geçtiğimizde bahsederiz. Hadi gelin bu haşin duran, toplu duran, tasarımı oldukça hoşuma giden Captur'u gelin sürüşte değerlendirelim. Tekrardan hoş geldiniz. Captur'umuzun içerisindeyiz. Şöyle hemen emniyet kemerimizi takalım. Buraya bir muhafaza koyulmuş. Bunu önermiyoruz. Kemer kandırmaca. Şöyle otomobilimize start verdik. Camlarımızı indirelim. bir üç T C'nin bir sesini dinleyelim arkadaşlar. Megane'la aynı. Zaten şu anda Megane videomuz yayında. Detaylı bir şekilde orada Megane'ın gazlama videosunu da gösterdim sizlere. Evet, burası çok derli toplu. Yani kullanılan, bakın şuralar dahi yumuşak plastik olarak geliyor. Bakın buralar da yumuşak. Bunlar hoş detaylar. Çünkü dizinizi koyduğunuzda rahatlıkla burada konforunuz bir problem yaşamıyor açıkçası. Kararan iç dikiz aynamız, yağmur far sensörümüz, Apple CarPlay, Android Auto kablosuz bir şekilde bağlayabileceğiniz yedi inçlik dokunmatik multimedya ekranı, Multisense yani spor modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Hemen bunu da sizlere şöyle göstermiş olayım. Tabi bu ekranı R S Line alırsanız daha yüksek bir ekranla beraber geliyor. dokuz nokta üç inçlik ve R S Line'da burada on iki nokta üç inçlik büyük bir e, multi, e, gösterge paneliyle geliyor hayalet ekranda. Bunu sadece ortası dijital, onun haricinde etrafındakiler e, analog olarak geliyor arkadaşlar. Ambiyans aydınlatmamız var. Şuraların altında, yani kapıların üzerinde derinin o üst sert kısımda birleştiği yerde çok güzel duruyor açıkçası. Bakın sürüş modlarını değiştirdiğinizde ekranda da bu detaylar değişebiliyor. Dijital klimamız var. Hoş bir detay. E, burada güzel bir gözünüz var. Ana telefonunuzu şarj edebileceğiniz ünite de burada bulunuyor ve yine iki tane U S B çıkışı, yani toplamda dört tane U S B çıkışı, bir tane de A U X var ve iki tane de, e, şöyle on iki voltluk bir yerimiz bulunuyor arkadaşlar. F bir viteslerimiz var. Burada en sevdiğim detay bu arkadaşlar Captur'da ve bu joystick viteste aldığınızda vites geçişlerini buradan D N R olarak ışığı yanacak şekilde görüyoruz. Çünkü Touch Plus'larda ve diğer Megane Clio gruplarında en yaşadığımız problem budur.
E, vites geçişlerini burada göremiyorsunuz. Ekranda gösteriyor sadece. Bu da birçok, e, kullanıcının şikayet ettiği bir durum. Tabii ki elektronik el freni ve auto hold özelliğimiz var. Ben auto hold'u oldukça fazla beğeniyorum arkadaşlar. Çok fazla sevdiğim bir özellik. Kesinlikle en baz modelleri dahi koyulması gerektiğini düşünüyorum. Geri görüş kameramız bulunuyor göreceğiniz üzere. Şöyle hemen devam edelim. Sadece direksiyonu bir tık bana ağır geliyor Captur'ların. Eco modunu alsanız bile tabii güncel konfigürasyon kısmı var. Mesela şöyle geldiğinizde güncel modu konfigür et dediğinizde sürüş kısmında direksiyona tıkladığınızda mesela konfor dediğinizde evet bir tık daha yumuşuyor ama yine de bu bile bence bir tık daha sert geliyor bana. Serbest sürüşte evet açık. Serbest sürüş ne? Burada aslına bakarsanız şey gösteriyor size. E, mild hibrit'in detaylarını gösteriyor. Çünkü ekranda gösterge panelinde solda bir arabanın arkasında rüzgar simgesi var arkadaşlar. Bu olduğunda otomobili gazdan çektiğinizde ve otomobil tabii ki yeterli sıcaklığa ulaştığında bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bu da bunu aktif aktif edebildiğiniz kısım. Ortamda da bu gösterge panelleri ve ambiyans aydınlatmayı değiştirebildiğiniz yerlerde bulunuyor. Şöyle biraz yolumuza çıkacağız. bir üç T C'yi zaten sizlere detaylı bir şekilde gösterdim. Bugün sadece Captur'un hissettirdikleri şurada da bir sıfır yüz yaparız. Çünkü bu bir üç T C'nin sıfır yüzü dokuz nokta iki saniye arkadaşlar. yüz doksan altı kilometre son sürati var. Bu bin üç yüz seksen kiloluk Captur'dan bahsediyoruz. Bunlar çok güzel değerler. Bu bir üç T C'nin zaten artık ne kadar verimli güzel bir motor olduğunu hepimiz aşikarızdır diye düşünüyorum. Tabi R S Line alırsanız yüz elli beş beygir, orada sıfır yüzünü sekiz buçuk saniyeleri düşüyor. Yani yüz elli beşlik evet farklı hissettiriyor mu? Hissettiriyor. Aslında aynı motorlar. E, çünkü Mercedes grubu, Qashqai grubu, Nissan grubu hepsinde ortak kullanılan motorlardan biriyleyiz tabii ki bileceğiniz üzere. Şimdi ilk etapta Captur. Ben Captur'u birçok kez kullandım. Captur'un hissiyatları şöyle. Çok net bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu segmentte kullandığınız en derli toplu hissettiren, içerisine oturduğunuz veya ne kadar sıkı bir otomobildeyim hissiyatını alabildiğiniz bir otomobil. Ben bunu çok seviyorum. Yani bildiğiniz Clio'nun yerden yükseltilmiş hali. Otomobil elinize çok güzel oturuyor ve direksiyona geçtiğinizde çok daha küçük bir otomobilde olduğunuzu hissediyorsunuz. İşte bu sürüş dinamiğini kesinlikle artırdığını düşünüyorum abi ben. Yani bu olayı oldukça fazla beğeniyorum Captur'da. Ki bu segmentte tabii ki iki bin sekiz, e, piyasa algısı olarak, satış adedi olarak daha ciddi yerlere ulaşmış olabilir. Doğru. Ama Captur kesinlikle yadsınamayacak derecede güzel bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor sizlere. Eco moddayız. Ha, konforta geçti kendisi. Doğru. Şuradan bir sport aldığımızda tabii gaz tepkili. Yani çok Renault'un bu Eco Sport olaylarını çok seviyorum. Ee, şu anda kullandığım bir otomobilim var benim de. Onu daha size açıklamadım. Onu da ilerleyen seviyede inşallah açıklayacağım ilerleyen günlerde. Şimdi orada Eco'la çok ciddi değişiyor. Gaz pedalı ölüyor ve yakıt tüketimini ciddi şekilde düşürebiliyorsunuz. Eco sürüş modunda bunu beğeniyorum. Şöyle kolçağımı bir tık ileri alayım.
<laughs> Ya motoru çok seviyorum ya. Gerçekten çok keyifli bir motor arkadaşlar bu motor. Evet, şuradan bir U'muzu çekelim. U değil de dönüş açısına bakalım. Oo süper. Tam döndü. Güzel. <laughs> Abi yırtıyor yeri ya. bir üç T C gerçekten çok güzel bir makina. Renault'un frenlerini seviyorum. Normalde ben bastıkça, hani ezdikçe tutan frenler benim için çok daha güzel oluyor ama abi buradaki artı ne? Bir anda kapıyor, böyle daha güvenli. Ya ben zaten durarım hissiyatını alıyorsunuz. Bakın şu an hani kasislerden geçiyoruz. O hep bildiğimiz sarı çizgili siyah kasisler olur ya, ince kısa yüksek. Sert. Yani Captur yumuşak bir otomobil değil arkadaşlar. Bir tık sert ama tabii batçıklara girdiğinizde falan reboundu çok güzel. Hani geri tepkimeleri gayet güzel ama ilk bakın şu anda mesela. Önler çok daha iyi tabii ki. Bu otomobilin bir eksisi var ki o da yani Megane'da da söyledim abi. Yani şu otomobile bir arkaya bağımsız süspansiyon koysaydı gerçekten tadı bambaşka olurdu abi. Yani şu torsiyonla beraber bile bu denli güzel, elinize eldiven gibi olan bir otomobil. Yani ya bakar mısınız? Kayma eğilim falan hiçbir şekilde yok. Gerçekten çekiş çok güzel. Yani Captur'u gerçekten çok hani beğenerek anlatıyorum size. Abi bu güç gerçekten gayet yeterli ya. Yani bu otomobili işte yazılım yaptırıp yüz yetmiş beygir resçiplerde yükseltebiliyorsunuz. Megane grubunda da aynı şekilde ama gerçekten gerek yok. Yani şu otomobilin şu anda hissettirdikleri gayet yeterli. B sınıfı bir S U V'ye biniyorsunuz ve zaten bu segmentteki şu anda en güçlü olanlardan birisi. Rüzgar sesi yüz yüz ondan sonra geliyor arkadaşlar. Aslında aynaları çok büyük değil ama alt sunların oradan bu sesi alıyorsunuz. Ufak da bir kelebek camımız var ama görüş açısı olarak gayet güzelsiniz. Ne kadar çökerseniz çökün sadece bu direksiyon bir tık yukarıda kalıyor. Hani direksiyon biraz daha dizinize doğru inmesini isteyebilirsiniz. Sürüş hani ee, spor sürüş yapmak istediğinizde, ama onun haricinde şu anda hani kullanım ve ergonomi anlamında hiçbir problem yok. Evet, yine bastıra bastıra söyleyeceğim. Direksiyonu bir tık bana sert geliyor Captur'un. O kadar.
yüz olduk. Ya burada mesela Megane'da o yoktu ama burada var. Mesela ben Megane'dan daha da iyi yalıtım olduğunu düşünüyorum bu otomobilin. Ee, yürüyen aksanda ses yalıtımı, e, lastik sesi anlamında da kesinlikle Megane'dan daha sessiz. Ama burada da <coughs> çok pardon. Burada da bir turbo sesi alıyorum gibi geldi. Siz de hissettiniz mi acaba? Onu gerçekten öğrenmek istiyorum ve Captur kullananlar da yorumlarda belirtirse çok sevinirim. İşte burada mesela F bir vitesiniz var ama çok size izin vermiyor abi bak. Yani ikiye düşürüyorum. altıya geldiğinde attı <laughs> yine gayet güzel de. Bakın bozuk yollardan gidiyoruz. Kamerada mutlaka titreyecektir. Hani şu anda gerçekten konforunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Süspansiyonun çalışma sesi bile az da olsa geliyor arkadaşlar. Böyle reboundlar hani lık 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 böyle şey, boş bir ses değil ama böyle nasıl diyeyim size aslında tam olarak şöyle hani dıt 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 yapıyor. Onu net bir şekilde burada duyabiliyorsunuz. Şimdi şurada sport moddayız. Bir kalkalım bakalım Captur sıfır yüzde neler hissettiriyor. Fren gaz yapacağım arkadaşlar. <laughs> Süper ya. yüz. Ya gayet yeterli abi. Yani bu motora söylenecek çok bir söz yok açıkçası. Gerçekten motor anlamında gayet güzel. Bu donanımı alırsanız gayet güzel ama yine söylüyorum size. Yani şu anda bayilerde R S Line paket bulabiliyorsunuz ve R S Line'ı gördüğünüzde gerçekten, e, bir tık farklı da hissedeceksiniz. R S Line'ın en büyük farklılığı abi buradaki ekranın büyüklüğü. Bu ekran böyle çok daha canlı bir ekran oluyor. Buradaki kadran aslında bu da çok güzel. Mesela ben bu kadranı çok beğeniyorum. Sade, güzel. Orada sadece bir tık daha hani böyle oyuncağınız fazla oluyor. Onun haricinde koltuklar R S Line'da kırmızı dikişli geliyor. Abi algısı çok farklı oluyor açıkçası. Dışarı tarafta jantın sadece deseni farklı ama yine on sekiz inç. Ön arka tampon farklılıklar var. Egzoz çıkışı falan. Yani çok çok aman aman büyük farklılıklar yok ama gayet yeterli bir paket. Bu da Touch Plus da öyle. Mesela Touch Plus'ta da anahtarsız giriş çalıştırmanız var. Ee, sadece orada elektronik el freniniz yok. Eksiklerden biri. Jantınız on yedi. Hayalet ekranınız gelmiyor. Onda analog bir ekranınız geliyor. Ama onun harici yağmur far sensörü gibi, kara dizayn aynası gibi detayları hepsi Touch Plus'ta da var. O da güzel bir paket. Ama Icon aldığınızda gerçekten hani böyle evet ya dolu otomobile binmek keyifli diyorsunuz açıkçası. Yakıt verilerine gelelim. Şimdi yakıt önemli. Mesela şu anda Ee, Sinan abimin eşi Elif abla, buradan ona da selamlarımı gönderiyorum. O hep bunu kullanıyor. Ee, Sinan abimde de bir Mercedes var arkadaşlar. O da onu kullanıyor. Yani şimdi mesela bu otomobilin kilometresini ben size söyleyeyim. on bir bin olmuş. on bin dokuz yüz yetmiş yedi. Tabii ne zaman sıfırlandı tabii ki bilmiyoruz ama en son dört yüz altı kilometre gösteriyor. Onun verisini gösterecektir. dokuz buçuk litre. Ankara'da Keçiören'den Yeni Mahalle arası kullanılan bir otomobil. Yani her gün yaklaşık on altı kilometre git on altı kilometre, otuz iki kilometrelik bu güzergahı yapıyor. Bunun haricinde yani bu hep bir şehir içi, sabah saatleri, akşam saatleri hep sıkışık trafiğe giriyorsunuz. dokuz buçuk litre biraz bana fazla geldi. Tabii kış aylarındayız ama genelde Captur kullanıcılarından aldığım yorum bu mild hibritlerde yedi buçuk sekiz aralarında yaktıydı. Bu dokuz buçuk biraz fazla ama tabii ki Elif ablanın da nasıl kullandığını açıkçası net bilmiyorum. Performanslı kullanıyorsa bunları görmeniz mümkün arkadaşlar. Eko'ya aldığımızda şöyle size de bir mild hibrit'e geçtiği kısmı gösterebilirsem benim için süper olur. Böyle çok büyük de hissetmiyorsunuz Captur'da. Hani, hani küçük tıfı yerlere böyle girebilirsiniz. Hani tam anlamıyla bir şey ya. Hem bayan arabası hem de genç, yani benim gibi böyle arabacı adamların seveceği bir tarzda otomobil olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Captur'dan böyleydi. Detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Şu sola doğru düzlükte de yine ufak bir çıtırdan gazlayalım. Ee, ana yola çıkmadım çünkü hani motorunda çok ciddi söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Yani gerçekten çok verimli bir motor. Üst hızlarda tutunabilmesi de çok çok güzel. Bu yedi ileri E D C de harika çalışıyor. Sadece bunu hep söylüyorum. Yokuşta ya da yokuş çıkarken ya da yokuş inerken birinci ve ikinci vites geçişlerinde bazen şanzımanın sesini duyabiliyorsunuz ve bazen böyle kararsız da kaldığı oluyor. Bu bir sorun değil ama hani bir tık hoşunuza gitmeyebilir. Tabii ki D S G kadar hızlı vites atan bir çift kavramalı şanzıman değil bu ama D S G kadar olmasa da yine bayağı hızlı. Ama en büyük artısı da D S G'den çok çok daha sorunsuz arkadaşlar. Hani hepimiz eminim ki geçiş hızını sorunsuza tercih etmeyiz. Hani o yüzden sorunsuzluk olsun, kesinlikle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bakın gazdan ayağımı çektim. Araç hızı çıktı. Şey, aracı gördünüz. Rüzgarla bakın şu anda akıyor. Tabii ki hızlanmıyor. Şu an hatta yavaşlıyor. Şu çamura girmeyelim. Önüne de kırmayalım. Orada mesela arabayı gördüğünüz gibi rüzgar simgesini, evet bu otomobil şu anda mild hibriti yapıyor diyebiliyorsunuz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah faydalı ve güzel bir içerik olmuştur. Fiyatlarından da şöyle geçeyim. Ee, tabii bu video Ocak ayında çekiyorum. Şu an ocağın yirmisi.
Siz Ocak'ta altmış olur mutlaka. Fiyatlar değişmezse şu anda Touch Plus versiyonu yaklaşık bin dört yüz kırk bandında. Tabii bayi iskontoları olabiliyor. Ee, bin beş yüz yirmi bantlarında Icon geliyor arkadaşlar ve bin altı yüz yirmi bantlarında falan da R S Line geliyor. E, fiyatlar bu şekilde. Ö T V muaf alacak, e, vatandaşlarımız da bu rakamları bir nokta sekize böldüklerinde, e, bu verilere ulaşabilirler, alacağı rakamlara. Yaklaşık sekiz yüz bandına falan Touch Plus'ı alabiliyorlar. Icon paketleri de sekiz yüz kırk bantlarında falan geliyor. E, R S Line'larda tam sınırda sekiz yüz seksen yedi bin bantlarını alabiliyorlar. Güzel, keyifli bir otomobil. Gerçekten. Tek bir eksiği işte yani o arkadaki disk olayı ve bir tık arka yaşam alanının dar olması. Ama B segmenti S U V'ye biniyorsunuz. Hani bunlar zaten bunu göz önünde bulundurarak alacağınızı düşünüyorum. Ama onun haricinde gerçekten sıkı. Hani direksiyondaki yaptığınız hareketlerle bu otomobilin ne kadar hani böyle sıkı bir tutuşunun olduğunu, keyifli bir tutuşunun olduğunu anlayabilirsiniz. Yani Eco'dayız mesela, gaz gerçekten yani bitik. Tamamen az yakmaya odaklanmış. Bakın çektim ayağımı gazdan seksen beşte. Mesela şu anda almadı. Mali, mild hibrite geçmedi şu anda. Evet, halen daha geçmedi mesela. Evet arkadaşlar, iyi de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen size halen daha abone değilseniz kanalıma abone olup ve bir beğeni, yorum atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.